Merhaba arkadaşlar, Öğrendik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kullanılmayan eşarptan toka yapımını anlatacağım. Umarım sonuçtan memnun kalırsınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eşarbımızı üçgen bir şekilde katlıyoruz. Tekrar üçgen katlıyoruz. Katladıktan sonra görüntümüz bu şekilde olacak. Kat olan yerden çizmeye başlıyoruz. Kat yerinden yukarı on iki santim çıkıyorum. Uzunluğunu kırk santim ölçüyorum. Burayı düz çizgiyle çiziyorum. Bu çizgilerin birleştiği yerden içeri on beş santim giriyorum. Şimdi buraya bir çizgi çiziyorum. Eşarbımız dört kattı. Şimdi iki kata düşürdüm. yirmi santime işaret alıyorum. on santim genişliğinde bir çizgi çiziyorum. Yüzü yüzüne bakacak şekilde koyuyoruz. Kenardan üç santim işaretliyorum. Aynı şekilde bu kenardan da işaretliyorum. İşaretlediğimiz yerden başlayacak şekilde bir santimden dikiyoruz. Diğer işaret yerinde bitiriyoruz. Kestiğimiz ilk parçayı da yüzü yüzüne bakacak şekilde koyuyoruz. Kenarlarını bir santimden dikiyoruz. Ortada çevirmek için açıklık bırakıyoruz. Çeviriyoruz. Parçamızın iki ucunu da tutuyoruz. Uçlarını denk getiriyoruz.
bir santimden dikiyoruz. yirmi santim uzunluğunda lastik kesiyorum. Lastiğin ucuna mandal taktım. Bu boşluktan içeri gönderiyorum. İsterseniz bunu bağlayabilirsiniz, isterseniz de üstünden bir dikiş gidebilirsiniz. Açık bıraktığımız yeri dikiyoruz. İlk kestiğimiz parçayı dikiyoruz. Uç noktasını kesiyorum. Açık bıraktığımız yeri dikiyoruz.